Sevgili seyirciler, 7 Temmuz tarihinden beri kayıp olan, aslında kayıp olan demeyelim de sır olan Fatih Aydın'la ilgili o düğüm ve sır perdesi aralanmıyor, aralanamıyor. Bu çocuk o geceden itibaren bir anda yok oldu. Ya babanın inandığı gibi o değil, biz onu değil o bizi bulacak. Ya annenin dediği gibi yeter ki bir mezarı olsun, gidecek bir yerim olsun, ona ait bir şeyim olsun. Fatih'e ulaşamıyoruz, Fatih'i bulamıyoruz. Türkiye'nin dört bir tarafından, ekran başındaki seyircilerimden gelen, Fatih Aydın'a benzetilen çokça videolar ve mesajlar var. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar. Anne bu konuyla ilgili bir şeyler biliyor ve saklıyor düşüncesinde olan binlerce seyircimiz var. Ya da baba bu konuda bu kadar rahat olmasının başka açıklaması olamaz. Eminim altında başka şeyler vardır diyen yine seyircilerimiz var. Ama ne olursa olsun bizim elimizde tek bir gerçek var. O da Fatih Aydın'ın 22 yaşındaki bu delikanlının kaybolmuş olması. Anne dün gece, yani dün akşam yayından sonra bir kez daha Asayiş Gayrettepe Asayiş Şube Müdürlüğü Kayıp Şahıslar Büro Amirliği'ne gitti, ifadesi alındı. Aslında bir nevi sorguya alındın.
Evet Esra abla.
Sabah da oradan çıktıktan sonra Küçükçekmece Cumhuriyet Başsavcılığına gittin ve yine oğlunun kaybı ile ilgili ifade verdin.
Evet Esra abla.
Elimizde ne var? Hiçbir şey.
Yok Esra abla.
Rabia bildikleri, kendi istediği kadar anlattıkları ya da anlatmadıkları var.
Hepsini
Tutarlılık, bir istikrar yok. Yani buraya sen okuma yazma bilmiyorum dedin. Okuma yazma bilmeyenlerin şeyi ne derler? Baş öğretmenisin sen. Ben buraya okuma yazma bilmeyen, Türkçeyi zor konuşan nice kadınlar gördüm. Ve şalvarlarıyla, o terlikleriyle koşarak Anadolu'nun dört bir tarafından geldiler. Ama hepsinde gördüğüm tek bir şey vardı. Bildikleri doğruyu net bir şekilde anlatmaları.
Tutarlılık.
Sende öyle değil. Sende başka bir şey var.
yok Esra Hanım.
Yani şunu ben kendimce gözlemliyorum Rabia Hanım. Fatih'i arayalım ama Fatih'i ararken benim özel hayatıma, özel alanıma girilmesin diyorsun, değil mi? Şimdi özel alanına girilmesin ama bu çocuğun da yaşam alanı ve son kaybolduğu yer sizin özel hayatınızın bir parçası olduğu için insanlar sorguluyor. O soruların altında yatan şey sizin özel hayatınız değil. Fatih'in de o ev özel hayatı olduğu için, kesişen alandan dolayı. O yüzden de aslında sır perdesi olarak gözüken şey o. O kesişen alanda sizin bir gizem oluşturmanız.
ve çelişkili beyanlar vermeniz insanların kafasında kocaman soru işareti oluşturuyor. Aslında bütün her şeyin tepesinde ne olması lazım piramidin üstünde? Fatih'in bulunması. Onun dışında hangi özel hayat, hangi sır ortaya çıkıyorsa çıksın, yansın bütün dünya demesi lazım.
Aynen öyle. Aynen.
Hele anne için öyledir.
Çok severim.
Yıkılsın bütün ne kadar sır varsa, başkası da yanıyorsa yansın.
Herkes yansın.
Eşim de yanıyorsa yansın, aile bireyleri de yanıyorsa yansın. Evlat söz konusu olduğu zaman gerçek ortaya çıkmalı.
Çerkezköy'de yaşarken Fatih çok sık görüşmediğiniz bir bayramda gördüğünüzü söylemiştiniz.
Evet Esra Hanım.
Fatih Aydın'ın kendi aile apartmanında İstanbul'da anne babasıyla değil de Çerkezköy'e gitmesinin, kaçmasının ya da orada yaşamasının sebebi neydi? Bu hani aile içerisinde konuşulan bir konu muydu?
Rabia sorduğum zaman hiç demiyordu. Babasıyla tartıştı, gitti. Ben o kadarını biliyorum Esra Hanım. İnan ki.
Tamam, babayla tartıştı ama aile içerisinde ne bileyim amcalar konuşur, eltiler konuşur, diğer aile üyeleri.
Hı hı. İşte çocuk kriz geçirmiş ya, onu da görmüş ya Arifeler. O yüzden gitti dediler. Bir daha da şey yapmadım.
Babadan dolayı bir kriz geçirdi.
Hı hı, evet, öyle dediler.
Bu sebeple Çerkezköy'de mutlu muydu peki?
Çerkezköy'e gitti. Ben hiç görmedim bak, gitmedim. Bak yengesi olarak gittim desem yalan söylerim.
Görmediniz.
Ha, Rabia ölmüş olaydı, Mahmut ölmüş olaydı. Ben çocuğu orada kaldı, bırakmazdım. Ben yengesi, amcası olarak biz evimize getiriyorduk. Ama annesi babası varken gitmiş teyzesine duruyormuş.
Hı hı.
Pek de beni ilgilendirmedi.
Siz çocuklarınızı bu kadar uzun süre teyze, kız kardeşiniz bile olsa bırakır mısınız?
Bırakmam ben. Bırakmam, kesinlikle bırakmam, hep diyordum. Hep diyordum, Rabia getir çocuğunu yanına.
Yani tek bir çocukları var. Hani olur 5-6 çocuk olur da hepsinin yeri ayrıdır.
Tek bir çocuğum var diyordum.
Hani dersin ki biri de orada kalıyor ama tek bir göz ağrıları var.
Evet. Ama öyle bir güzel yetiştirdi ki yani yetiştirme şeyi. En iyisini yedirdi, en iyisini giydirdi, en iyisini ne bileyim yana.
Hı hı.
Öyle şey de büyütmedi hani. Tamam ilgisiz bir anneydi ama o kıyafetleri marka giydirdi.
Ruhuna en iyisini verdi mi?
O hani kaşardı, sucuktur böyle hepsini marka marka aldı yedirdi. O bakımda çok güzel besledi.
Vallahi ki hepsi markasız olsaydı da çocuğun içi sağlam.
Ama işte gel gelelim ki çocuğunla oturup da bir yap boz yaptı mı? Onu ha sor bakalım.
Soralım. Çocukla bir yapboz oynadı. Diyor ki en iyisini giydirdi.
Ha.
Bak bu çok önemli bir konu. En iyisini yedirdi. Kuş sütünü eksik etmedi.
Evet.
En markasını da giydirdi. Ama çocuğuyla bir yapboz oynadı mı? Gerçek bir ilişki kurdu mu diyor.
Hı, sor bakalım mesela
Yok.
He?
yapmış mı?
Yok, oynatmadım.
Ne bileyim çocuğunla bir top atmacı oynamadın mı? Ekranda gördün.
Hatta okuma yazmasına da Eltim yardımcı olmuştu Fatih'in. İlk bire bir daha gitti. Tekrar bir daha bir şey yaptırdık, başlandırdık. Hep o ilgilendi.
Eltin ilgilendi.
Aha.
Sen ne rahat kadınsın ha. Kardeşin bakıyor, Eltin bakıyor. <laughs> Şanslısın, hepsinin yakasına yapışman lazım. Peki hepsini yaparken yani bir kusursuzluk inşa ediyorsun. Her şeye layık bir Fatih var. Canı sağ olsun da.
Koyun koyuna yattınız mı ya?
Yattım.
Kaç yaşına kadar?
Kavga ettiğimiz günlerde hep benimle yatmıştır babasına ben kavga ettiğimde. Anne gel yanımda yat derdi. Yattım yani.
Ama o seni koruyor.
Evet.
Yani sen onun yanında yatar mıydın? O açıdan soruyordum.
Yatıyorum. Yat.
Oyun oynar mıydın? Sen oynar mısın böyle yapmaz bopmaz?
Yok.
Ben çocuklarımla her şeyi oynardım.
Yok ben oynamadım. Yalan söylemeyeyim.
Ben çocuklarımla ip de atlardım. Ben çocuklarımla top da oynardım. Ben çocuklarımla oturup yazıda yazardım. Resim çizerdim.
Siz okuma yazma biliyor musunuz?
Ben de bilmiyordum. Ben birazcık sonradan öğrendim.
Nasıl öğrendiniz?
Kızımla beraber gittik. Kızım birinci sınıfa gitti.
Çocuğunuz... Hı hı.
Aynı beraber çıktık, aynı beraber geldik. Hatta Rabia da gitti ama o yeni gelindi. Pek kafası almadı o zaman. Beraber yanı sıra onu da götürdüm.
Ay Rabia'nın zekasına hakaret etmenizi kabul etmiyorum.
Kayınvalidem gönderdi. Ha, sor istersen.
3 günlük gelinken gittim almadım.
Evet yeni gelindi. Ben başlamıştım. Kayınvalidem dedi ki sen gidiyorsun ablasısın onu da götür dedi ama daha yeniydi yani kafasına girmedi. Ben de çok uğraştım.
Anladım.
Yani ben de birazcık öğrendim.
Hayır, Rabia kararlı olsa, ısrarlı olsa kafaya neler sokar?
Öğrenirdi evet. Veremedi kafasını. Daha küçüktü, yeniydi.
Veremedi kafasını. Şimdi ikiniz de aynı yani kültürden gelen kadınlarsınız. Çocuklarımı ben bırakmazdım ama Rabia bırakır. Senin her şeyini hep aile üyeleri yapmış.
Evet.
Niye?
Fatih ilgili mi?
Evet. Tek çocuğum var.
Ya Fatih ilk gidişi zaten o gidiş gitti. Hep gittim zaten. Gel Fatih, annemler de gitti.
O Rabia onu sormuyorum. Senin çocuğunla ilgili tüm sorumluluğu, işte duygusal ihtiyaçları olsun, diğer ihtiyaçları olsun hep aile üyeleri almış.
Evet. Kayınvalidemin de çok yardımcısı olmuştur Fatih'le ilgili.
İşte sen neredeydin o sırada?
Dikkatli almalığı vardı Fatih'te. Kayınvalidem hep götürmüştür onu.
Sen neredeydin?
Ya ben de yanındaydım ama ben kayınvalidem beni götürmüyordu. Ben götüreceğim, yaptırayım, yazdırayım, ettireyim deyin. Hep o yaptırdı.
Hepsini o yapıyordu.
Aha.
Bak bu kadar hayatına dokunmuş insanlarla ilgili kötü konuşmanı da
Esra Hanım bak...
Ya buradan kayınvalideme bir şey demiyorum.
düşünmüyorum. Gelir.
Esra Hanım bir şey daha diyeceğim. Bak kaynağını karalıyor ya.
Buyurun.
Bak benim eşim uzun kamyon şoförüydü. Uzun yollara gidiyordu. O kadar ilgili değildi. Ama Fatih için Necmettin'den Faruk amcası inan kendi çocuklarından fazla severler sor. Kendi çocuklarından üstün tuttular çocuğu. Ha bizimkiler de sevdi, ben dediğim gibi benimki uzun yola gidiyordu. Geliyordu yorgun argın adam o kadar ilgilenmiyordu. Kendi çocuğuna ilgilenirdi.
Ben kayınvalideme hakaret
Fatih bu kadar...
Ama iki kaynım da yani bilmiyorum çocuklarından ayırmadılar.
etmedim ki.
Gittikleri yere götürdüler.
Peki Fatih'i aileden kim uzaklaştırdı? Aydın ailesinden.
Ben geldik sonra ne olduğunu bilmiyorum. Biz varken iyiydi.
Sonradan aile içerisinde konuşulanlardan bahsediyorum.
Ha.
Fatih özellikle mi kendi ailesinden, amcalarından uzaklaştırıldı?
Amcalarla yine iyiydi Fatih. Fatih bir şakacıydı ki. Amcacığım işte böyle bazen bir güzel laflar konuşurdu.
Hı hı.
Şimdi gelmiyor aklıma.
Hı hı.
Hiç amcalarla soğumadı Fatih. Tabii evden gidince
Dün şöyle bir ürkü...
Hayır, şunu öğrenmek istiyorum. Dün Ülkü sanki böyle bir bilgi aktardı beni. Yani Rabia özellikle çocuğu aileden uzaklaştırma tekniği, taktiği yapmış.
Dedi ya düşman edeceğim bulununca diye.
Hı hı.
Onun üzerine belki ben söylemiş olabilirim.
Onu söylediniz, buna istinaden.
Heh, evet ona istinaden.
Altınları getirdiniz mi?
Yok vallahi getiremedim. Şu anda durumum yok.
Dün şaka yapıyorum tabii ki.
Getiremedim.
Altınları getirip getirmemenizle hiç ilgilenmiyorum.
Getireceğim zaten, vereceğim ileride. Çok üzüldüm ama duyunca Esra Hanım. Ben rahatsızım diye bana söylememişler. Bilmiyorum ne zaman söyledi Rabia ama ben yeni duydum.
Ne zaman söyledin? Kime söyledin?
Çocuk kaybolmadan mı söylemiş, kaybolduk sonra mı? Ben yeni duydum.
Ya öyle ortam arasında söyledim eltime. Hani bir şey duymuştum. Söyledim. O zaman dedim ben dedim ya ben de onun düğününe gitmeyeceğim. O da benim düğünüme gelmesin. Hani istiyorum dedim yani.
Şimdi senin zaten...
Ya böyle eltiler arasında söyledim yani.
Tamam, eltiler arasında ama Fatih
Gelip de bunun yüzüne söylemedim yani.
Söylemedin zaten, ben duydum diyorum, yeni duydum diyorum.
oğlun kaybolmuş.
Hı hı.
Bu ne demek biliyor musun? Fatih nasıl olsa ortaya çıkmayacak. Ben onun çocuklarına yatırım yaptım. Altın verdim, bu altınları geri alayım. Çünkü bizim bu saatten sonra düğünümüz, derneğimiz yok. Heh Rabia.
Evet, sağ ol.
Bu altınları isteme sebebin neydi?
Hiç öyle sinirlendim birden söyledim yani. Sebebim yok yani.
Şimdi düğünlerde şöyle olur, insanlar götürür, toplum, işte ben onu şu kadar altın götürdüm, benim ona borcum var.
Sebebim yok.
Onu toplumsal olarak bir borç gibi algılarız.
İmece gibi yani.
Ama oğlan kayboldu, düğünde olmayacak, altını iste dediğiniz zaman insanlar bunu farklı anlamlandırır.
Ya Fatih çıkarsa da çıkmazsa da dedim. Bulunur
Ama
Rabia, Fatih çıksın,
dedim.
çıkarsa da
Çıksın zaten.
benim kızım da takacak, oğlum da takacak, öbürü de takacak.
siz
Sen
Ya sağ olun, ben size şey yapmıyorum
sonlandırıyorsunuz.
Rabia diyor ki mesela benim oğlum bir tane, ben üç tane taktım.
ki. Ya öyle sinirlendim, bir şeye sinirlendim söyledim yani Hülya Hanım.
Benim bütün çocuklarım getirip altın takacak Fatih'e. Rabia diyor ki benim çocuğum bir tane ama ben üç tane altın takacağım. Ya da altı tane altın takacağım. Ama benim o çocuklarım da getirip takacak Fatih'e. Keşke bulunsa. Ben kimsenin
İnşallah çıkacak.
Ya ablacığım köy yanıyor.
altından kalmam zaten.
Çıkacak Fatih.
Yani verilmiş altınların hesabını tutmak benim için ne demek biliyor musun?
Yani çok düşündüm dün, demek zorunda kaldım.
Çocuğun kendi annesinin çocuğun varlığından umudu kesmesi demek.
Hı. İşte o zoruma gitti. Ben demeyecektim onu ama dedim ya en son onu da söyleyeceğim Esra Hanım dedim.
Yani bir parayla zaten Rabia abla da herkesi şaşırtan şu, oğlu kaybolduktan sonra Türkiye'de evini boyatan ilk insandır. Koltuklarının kılıfını değiştiren oğlu kaybolduktan sonra bu acıyı yaşarken ilk insandır. Değil mi? Perdeleri koltuklarla, halılarla uyumsuz diye perdeleri değiştiren, oğlu kaybolduktan sonra böyle bir dekoratif işlere dalan ilk insandır. Ya çok ağır, yani gerçekten yıllardır bir tedavi görmeniz lazım ki duygusuz olmanız lazım. Öyle bir şeyiniz de yok. Nefes aldıkça umut hep var.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni. Biz gerçeklerden kaçmayız. Biz gerçeği ortaya çıkartırız. Buradakilerin hepsi gerçek hikayeler.